Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Almanya serisinin 4. bölümüyle sizlerle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu 4 olmalı. Yani büyük bir ihtimal. Arkadaşlar bu bölümde Nijerya neredeydi Nijerya? Nijerya alttaydı, onlarla bir savaşımızı bitirelim. Tamam. Barışçılım Nijerya arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Özür dilerim video gelmediği için arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde saldırı çok yapmayacağız. Nüfus yatırımı yapacağız genellikle. Nüfus yatırımlarımıza paramızı biriktirelim ilk önce nüfus yatırımı için. Sadece başkentli mi var ona bakalım ve evet, başkentli değil. 375 bin ordu gösteriyor. Kimin bura? Ben Polonya'da başlatmışım. Polonya'yı aldım. Rusya'yla savaşa gidelim mi bir ya? Rusya bu kim? Yunanistan Rusya'nın içinden geçmiş. Hayır. Hayır. Alırız ya. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar geri çevireceğim. Hayır. Hoppala. Ha. Arkadaşlar şimdi <laughs> yanlış söyledim. Savaş videosu yapalım bence. Savaşalım birileriyle. Arkadaşlar benim hedefim Avrupa'ydı, yani bütün Avrupa ülkelerini almaktı. Başlıca Yunanistan'dan başlayarak almaya başlayacağız. Türkiye'yi alacağım.
Ya ben Yunanistan'la savaşa gireceğim. Bir küçük savaş. Romanya ile başlayalım arkadaşlar. Güzel ordu çıkıyorsa direkt. Aa evet, güzel ordu çıkıyor. Hemen devam edelim. Kaç binlik ekonomisi var? 100 binlik. Aa, İtalya'dan basacağım ben. Hatta direkt Fas'a savaş ilan edelim. Şurada birazcık ordu basalım. Aa, buradan kötü ordular çıkıyor. Tamam, bunu gönderelim. Bunu da gönderelim. Tamam. Savaş ilan et. Bu bura, bu bura, bu bura. Gibraltar'ı alalım hemen. Abo. Fas, senden iki toprak alacaktık. Hemen saldırıya geçiyorsun. Sinirlendim. Abo ya Fas. Fas abartmaya başladı. Buraları alıyorum. Bir de şuraları alacaktım. Demek ki biz geri alacağız. Ya şimdi senin içinden. Ha, şimdi büyük ordu da getirmek istemiyorum. Akıllan Fas. Geliyorum. Şimdi içinden geçeceğim. Şükür et burada güzel olsaydı ordum yok. Ay, nüfusum yok. O kadar kötü nüfusum da yok. O kadar kötü nüfusum yok. İyi bir nüfusum var burada. Yine.
Aa, direkt hepsini gönder. Oo, vallahi. Ha, yeter. Ha? Böyle kaçıyorum. Fas'ı ele geçireceğim ben. Hemen arkadaşlar şuraları. Arkadaşlar ben 4. sınıf olduğum için bu sene mezuniyet oldu. Bitti okul. Hani 4'ü ya buradan izleyenler varsa tabii ki de Cihan izler. Cihan'a selam. Arkadaşlar yani 5. sınıfta yine 4'te mezun olanlar varsa mezun oldular. Yani her neyse boşverin o konuyu. Devam edelim. Diploma puanımız, diplomasi puanımız az geliyor. Bazıları tamamlansın da öyle devam edelim bari.
Aa, birazdan tamamlarız. Şimdi işi değil. Şimdi ikinci devlet kim dünyada en iyi? Amerika. Yok. Oyuna dön. Ultimatumla alırım aslında seni. Aa, evet, ultimatumla rahat alırım. Fırça diyelim. Amerika'yı şimdi sıfırıncı ülke yapacağım. Çok fazla toprağı var ya. Ana topraklarını alsam sadece zaten bitiyor da neyse. Direkt şu topraklarını alacağım. Vasal yapayım direkt. Yok. Yok, vasallaştırma. Abo. Ya neye versem? Devam edelim. Almanya'yı ilk halk edeceğim. Ay, Amerika'yı. Oo, çok arttı. O %100 oldu. Etmedi. Savaş ilan ederim ki. Direkt hem de. Bir ayrıl, ben sana savaşı sorarım. Savaşın kralını ilk... Hadi ilk halk edeceğim. Şimdi ne versek verdi. Ordu bakımına vereceğim. Hadi. Evet. Ultimatum.
Dayanmadı ilk halk sahibi vasalımızdan ilk. E bana şey gelmedi ki. Ultimatum yine mi yollayacağım? Gel lan. Nerede bu? Şimdi senin... Nerede benim istihdam edilebilir nüfusum? Evet, burada değil mi? Ordu basıp geleceğim. 1 milyon orduyla geleceğim basabilirsem. Çok fena ayva yiyeceksin sen Amerika. Bütün paramı buna harcadım şimdi Amerika. Kimi yenmek için? Senin gibi ezik bir devleti yenmek için. En değersiz değil ki, en değerli topraklarından bastım. Tamam. Toplam 100.000 ordu daha. 120 binlik bir ordu daha bastım. 553 binlik bir ordu Amerika. Vasalım mı hala bu? Tamam, ben seni ilk halk edeceğim. İlhak edeceğim. Söv söv. Evet, sevdik.
Oh yeah. <laughs> Yunanistan'da aynısını yapıyor. Arkadaşlar. Yandık. Tamam, para neyse de. Parayı rahat alırız da bir sürü toprakları var. Yetmiyor. Puan yetmiyor. O kadar kötü büyümüş ki ülke. Puan yetmiyor. Hepsini yapmam imkansız. Amerika'yı ordu basmak için kullanacağım. Şimdi istesem bütün her yeri bunun gibi yaparım ki. Tamam, tamam da diplomasi puanı neyse de şimdi de paramız yetmiyor. Para da yetmemeye başladı. Hop. Ben Rusya'yı düşünemiyorum bile. Bir param biriksin. Ho ho. Ordu da basmamış. Ordu basınca arkadaşlar bize geliyor ordusu. Şimdi bana koyacak bir devlet var mı? Ekonomik Demokratik Kongo. Bruh.
Bruh. Arkadaşlar, bu serimiz yani burada noktalayalım. Almanya ile basit oldu arkadaşlar. Bu serimiz. Dördüncü seri, dördüncü bölümümüzde Amerika'ya aldık zaten. Direkt bölüm bitti sayıyorum ben. Arkadaşlar, burada Velvord'u da kuralım. Tamam. Tamam, Velvord. Yeni devletimiz hayırlı olsun. Ne Cumhuriyeti? Weimar. Weimar Cumhuriyeti. Arkadaşlar neyse, burada serimiz bitti. Kanalımıza abone olup kaydetmeyeceğim. Ya da kaydedeyim. Arkadaşlar bunun şeyi gelecek. Yapacağım ben. Onu merak etmeyin. Burada videomu kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.